Biz de merhaba arkadaşlar bugün spor kartları açacağız değil mi abiciğim?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte spor kartları açacağız arkadaşlar.
Sporcu kartlar açacağız.
Ama arka- a-
Evet arkadaşlar.
Ama
arkadaşlar bugün puanlama ve kazanma oynuyoruz
kazanma.
Evet
arkadaşlar.
Bakalım bugün puanla kim kazanacak?
arkadaşlar. Evet kim kazanır?
Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olun, like atın, zile basın.
Abone olun.
Bir de tavsiye edin arkadaşlar. Size çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
O zaman spor kart açımına geçelim
Bunlar geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar bugün
arkadaşlar.
Evet.
puanla kazanma oynuyoruz.
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey var Berk'cim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Sizden çok rica ediyoruz.
Abone olun.
Video izliyorsunuz.
Evet.
Sizler için kutular alıyoruz. Kutular bulmaya çalışıyoruz.
Konu buluyoruz.
Önerileriniz, tavsiyeleriniz varsa hangi kutuyu
Evet.
Evet.
istiyorsanız yeni bir kutu çıkmışsa lütfen yorumlara yazın.
Hemen alıyoruz.
Bir de zile basın, bir de
Evet.
Evet.
e, paylaşın.
Evet, evet arkadaşlar. Ama bugün şimdi ne yapıyoruz? Puanla kazanma.
Allah ve kazanma.
Bakalım, bakalım arkadaşlar. Enes mi kazanacak? Berk mi kazanacak? O zaman puanla kazanmaya geçelim.
Ya, Geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Hadi bakalım.
İyi misiniz?
Evet tatil.
Okulların açılmaya çok az kaldı arkadaşlar.
Yarın son gün. Ya şey ya bugün bugün son gün. Yarın tatiller açılıyor.
Ya.
Yarın okullar açılıyor. Evet.
Evet
Evet
Evet yarın okullar
arkadaşlar.
yarın okula siz bu videoyu
açılıyor.
O zaman klasik.
izlediğiniz zaman yarın okul telaşı sizi sarmış olacak.
O zaman klasik Roblox'lardan başlıyorum.
Evet direkt Roblox'lardan başlıyoruz.
Ve 159.
Puanla kazanma. O ver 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 ver. Direkt efsane var. Ne ne yapıyorsun?
Ha, dur ben şey tuttum.
Evet arkadaşlar.
L159 orada kaç var? 2025 bin mi? 25.900 var.
Hmm, orada efsane var.
Osman
Evet.
Osman ki.
Osman ki.
Osman ki. Hadi bakalım puanla kazanma.
Şöyle açalım.
Şöyle.
O beckham U güzel.
O direkt direkt.
Bu sefer de sen aldın direkt. Evet. Evet arkadaşlar sizlerin en çok sevdiği kart hangisi?
Şimdi Brawl Stars.
O
Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim sevdiğim kart şey. E, şut ve gol bir de rejyoneller.
senin Enes hologram.
Benim bu ikisi ya.
Ben de şu hologram bir de şu hologramı çok seviyorum.
Yani şu üçü diyebilirim ben de.
Tamam öyle olsun o zaman.
Ben de şu.
Ve bakalım.
Eş. Direkt.
Eş 140
Aş.
Kromatik çünkü.
240 evet.
Aş.
O bu neydi? Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz?
Ama ama artık Brawl Stars'ın kromatikleri kaldırıldı.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Açalım. Crow.
Crow, Colt.
Colt ve Ace.
168 Crow.
Evet direkt kazandı. Arkadaşlar tatilde neler yaptınız? Nasıl geçti tatiliniz?
Evet nasıl geçti?
Evet.
Şehir dışına çıkan oldu mu?
Hiç.
Ya evet böyle güzel bir anınız varsa lütfen yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Yazın merak ediyoruz. Aç bakalım.
Oo bu çıktı arkadaşlar Charmander.
Evet. Charmander.
Oo 9000 var.
Evet yanındaki karakter çok güçlüymüş.
Ve Aa, alıyor.
8970. Hemen.
Sadece bende en yüksek 8000.
Aa bir dakika dur. 9210 ver. Hemen aldık. Çok güçlü karaktermiş o.
Hmm.
Bakalım kaç oldu? 1, 2, 3.
Hmm.
Oo!
3-2.
3 2
Üçü de
Yine aynısı mı?
ve o
9000 alıyorum.
7000 9805.
9805.
9600 var. O neymiş öyle ya? Şuna bir bakabilir miyim?
Aa bu Pokemon'u tanıyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi 3-3 oldu. Bakalım bugün puanlı kazanmada kim kazanacak? Arkadaşlar siz bu kartlarla nasıl oynuyorsunuz? Yani puanla kazanma mı oynuyorsunuz?
Yani nadirliğe göre mi?
Nadirliğe göre mi oynuyorsunuz?
Nadirliğe göre mi arkadaşlar?
Muhakkak yorumlara yazın. Biz de bilelim. Hatta bize bir tavsiyede bulunun. Bir dahaki videoda şöyle yapın veya böyle oynayın deyin.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Mesela bir tane abonemiz kutudakileri arayın demişti.
Evet. Tabii.
Evet ar- o da Elif kaydı.
Ve
O 223'ü de
Evet.
Aa bak direkt
220.
230 sen aldın.
üçünün yani bir tane karakterin evrimleşmişini bulduk iki kartta da.
Evet.
Evet.
Aynen öyle. 230'da sen alıyorsun Enes. Evet arkadaşlar bizlere oh 280 mi?
O 280. Hı.
Ha pardon. Evet arkadaşlar bu kartlarla nasıl oynuyorsunuz? En sevdiğiniz seri hangisi?
Evet.
Bizlerle bu hobinizi paylaşın. Koleksiyon yapıyor musunuz? Arkadaşlarınızla oynuyor musunuz?
Evet nasıl biriktiriyorsunuz ve
Bu kart niye çok düşük?
Evet.
Oh.
Arkadaşlar bundan sonra kart dağıtımında şöyle bir şey yapacağız. Artık çekilişte kart dağıtmayacağız. Artık kendimiz abonelerimiz içerisinden seçeceğiz.
Evet artık seçeceğim.
Bakacağız bizi en çok kim izliyor? En çok yorum kim yapıyor? En çok kim beğeniyor? Onlar içerisinden seçeceğiz, onlara göndereceğiz.
Benzemiyorlar aynılar bence ya.
Bence onun küçük hali gibi.
Evet.
Evet.
O da onun değil mi?
Şimdi başlıyoruz.
O başlıyoruz.
Lionel Messi
Oo.
Lionel Messi 96.
96 ve Andrei
O Messi ile başladı. Evet 6 gol yiyen Inter Miami'nin Messi'si ve Ziyech,
Ve Ziyech
Direkt bakmıyoruz.
Szymanski.
Szymanski
Şurada bir de Ronaldo çıksaydı o zaman da diyecektik ki hayır 6 gol yiye 6 gol atan takımın Ronaldo'su diyecektik.
eşit oluyordu. Oo evet.
Ama olmadı. Olsun. Şöyle yapalım. Szymanski'yi aldı. Evet.
O bu UEFA'da gol atan birisi ve Nkunku.
Evet 92 85 Nkunku.
Nkunku ve Di Maria 84 85.
Yani 92'yi de hemen aldık.
Alıyorum.
Şöyle yapalım.
Şimdi hızlı ve tekmele.
Hadi bakalım kim kazanacak?
O bunda bir Pele.
Bir de arkadaşlar sizce e, puanlar yani futbolcuların hak ettiği gibi mesela Szymanski 75 mi hak ediyor mu?
Evet.
Daha yüksek mi olmalı lazım?
Hı hı.
Evet. Ya
Ve o 99 Haaland.
89 88.
99 89 Mesela sizce en gerçekçi puan hangi kartlar vermiştir?
83.
Lig efsaneleri mi? Şut ve gol mü? Size göre bence bu kart serisi gerçekten doğru puan veriyor dediğiniz hangisi?
Evet.
Orada 91 ve 88'li Livakovic.
Evet 91 var.
Livakovic 93.
93 de aldı Enes.
92. O bak sıralama 91, 92, 93.
91, 92, 93. Arda da 91 olmuş puanı artmış Madrid'de.
Şimdi süper final mekanik adamlar.
Hmm. Isı presli.
Hadi bakalım. Bunları hemen yardım edebilirim Enes. Şöyle hızlıca.
O Fofana.
Heh. O Fofana kaçmış?
Gnar.
84 86 var.
Bir 90'lık bulursam 87 Aa evet.
Gnabry 87 87 ile kazandı. 87 kimmiş?
Ter
Mat yok bir dakika. Stringing. Evet.
Barça'nın kalecisi.
Hadi bakalım. Berk. Berk bir an geriye düştüm Berk.
O Cenk Uzunlar niye bu kadar çok düşük 79?
Düşmüş. Bu Fenerbahçe'deki hali daha yüksektir belki. Bir bakalım Fenerbahçe puanına kaç vermişler. Sterling 85.
Evet arkadaşlar ben bu kartı şimdi nasıl açayım?
Şöyle pres yapmışlar burada.
Ama yani ucu da yok öyle bir kart.
Bir dakika. Şöyle yapayım ben sana yardım edeyim. Evet şöyle çekersen açılır. Çek şöyle. Evet.
Çok sağ ol babacığım.
Aç bakalım.
Bundan ve 91 Mbappe.
Bu kadar emeğe değil 86. Toni Kroos ve Kylian Mbappe ile kazandın.
Direkt.
Demek ki zor açıldığı kadar varmış.
Evet doğru diyorsun baba.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Yüzüsünden hologram seri.
S Gnabry 8 yıldız.
Gnabry 8 yıldız vermişler.
9 yıldızlık çıkabilir bana.
Evet bakalım 9 yıldız varsa 8 8 berabere.
Ve 8. Aa, ikisi de Bayern Münih'ten.
Evet takım arkadaşı çıkmış.
7 8.
7 8 8 8 de olabilir.
7 8 7 9 Modric.
O zaman sen aldın. 9 var çünkü en yüksek puan var.
Gabriel Jesus 8 yıldız.
Jesus'ta da 8. Şöyle yapalım. Bir dakika dur belki onda 9 çıkabilir veya 7 8 8 berabere.
Ve 8.
Hangisi o?
Orsic.
Trabzonlu Orsic.
Evet Orsic.
Evet demek hologramlar sizde kaldı. Burada kaç?
Ve 8 9 De
8 8.
Burada 8 8 9 varsa sen aldın.
Bruyne. Oho. Ben şu an aldım ama erken
Evet De Bruyne 2'de 2 yaptın. Neyde? %100'de.
Şimdi süper şut.
Süper şutta, süper şutta Berk biraz umutlandı ama şöyle Fred Muslera kaç?
O süper şut.
86 83
86.
Bir 90 çıkarsa
86
Evet bir 90 çıkarsa evet, Haaland'la yo Haaland 85.
ve nasıl?
Çok ilginç.
Alıyorum.
Evet.
Alıyor.
Fred ve Haaland'la alıyor. Sen de 80.
Haaland bur bence arkadaşlar dediğimiz
İşte az önce sormuştuk ya kartların puanlaması sizce doğru mu? Bence Haaland yani çok en az 90'larda bir şey olması lazımdı.
85 hak etmiyor.
82 81
Ve
93 Onana
93.
ve 95 o Eljif Elmas ve
95 Evet ve şöyle Smith var.
Emile.
Evet.
Şimdi paralı paralı süper şut.
O paralı da kim kazanacak acaba?
B 8
Gareth Bale 80 var. Bale'a 80 vermiş.
80 Masuaku.
Ben anlamıyorum ya bu Bale'a niye 80 vermiş?
Bale efsanedir ya.
Tabii yani bunu, ben bu kartın puanlamasını beğenmedim.
81 100 dolar.
Ben ben de.
Mesela bunu yazabiliriz yorumlara.
Ve 93.
93 Onana Az önce sormuştuk ya hangi kartın puanları diye.
Alıyorum ama ama.
Ben mesela bu kartın puanını beğenmedim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok. Evet siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bir ben de beğenmedim açıkçası.
O 70 o 90.
83 var, 90 var Ramos.
Yani Maradona'dan daha güçlü futbolcular da vardı.
Ramos
Ve 95.
90 yok 95 var Salah.
Allah.
Evet.
Yani Salah'a 95 vermiş. Haaland'a 85 vermiş. Çok ilginç.
Şimdi lig efsaneleri.
Aradaki puan farkına bak.
Evet bayağı var.
Evet.
Ve o
Oo.
Kimmich
Kimmich 89 ve o.
Aldım.
89 84 ile alıyor. Abi iki tane 89 sen alıyorsun.
Evet. Şöyle alayım.
Senin 82 Evet Sadio Mane 2.89'um var.
Son ve Mane.
Kim var?
Ronaldo 500
O.
Ronaldo 90.
milyonluk.
500 milyon euroluk.
Ronaldo'yu nereye bir efsaneyle geçebilirsin ancak yüzü geç.
Ve o Quaresma.
Oo. E, gerçekten bir efsaneyle geçebilirsin diyordum. Ronaldo 99, şey Quaresma 99, Ronaldo 90. Evet, bir Quaresma ile eski takım arkadaşını aldın.
Alıyorum.
Şimdi şut ve gol ve Gerd Müller Ronaldo.
Evet, bir yüzüm var burada.
Uğurcan Çakır.
Bari burada kazanayım diyor.
Ben neyle kurtulabilirim biliyor musun?
İki tane yüz Ronaldinho ve Zico muydu?
Evet. O ve Platini direkt.
100 ah ver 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 90 var.
Dok direkt aldım.
Zico, Boey bir de hmm, Ronaldinho.
Gerd Müller, Michel Platini ama yine sen öndesin herhalde Enes.
Evet.
Çünkü Berk'in masasında çok boşluk var. Senin masa, masa maşallah yer yok.
Ve
O.
100
Cafu
O 86.
tamam 86 var.
81 alıyorum.
Sonra evet, 81 ile alıyor.
Valencia.
Valencia'nın puanı düşük.
Şimdi final futbol.
Valencia Fener'den gittiğine çok pişman.
Zlatan'ı aldım.
Evet.
90 Vinicius Junior.
Vici, Vičići var 90.
Şöyle açayım. 90 sa ah.
90 yok. Ver bakalım. Şöyle. Biraz böyle Berk'teki şu boşluklar dolmaya başladı.
O 80 83.
Şöyle o 80
83 var. 86 var. Ver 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 ver.
83 var.
Arda'yı da aldık Cengiz'le. Cengiz'in 79 pardon şeyle aldık.
Şimdi
Kimle? Abdülkadir Abdülkadir Ömür'le aldık. Şöyle.
Oho.
Şimdi babamın sevdiği mekanik.
E, bu mekaniği ben seviyorum.
Hepimizin sevdiği.
Enes de seviyor.
O Ronaldo 88.
88
88 Aa.
80 ama sıralamaya baksana 86 87 88. Sen de Ziyech'e 80 vermişler. Hemen alalım. Hemen şöyle alalım. Evet Berk. Biraz böyle boşluklar dolmaya başladı. Hadi bakalım.
83, 85, 82.
82, 84, 85 kim var? Livakovic.
Ee, 84 77 89.
89.
Aa keşke öbür kartta çıksaydı Ronaldo'yu alıyordum.
Saka. Evet, Saka'yla
O şimdi lejyonerler.
82, 77,
Kent.
Casemiro.
89.
Evet, Casemiro 89 vermişler. Hadi bakalım Enes hadi.
Ve o bak kurtardım.
86 hemen alalım 89'da şöyle bir dakika bakalım.
Belki de doğmaya başladı ya.
Ver bakalım şöyle yavaş bir açalım bakalım yavaş yavaş. Sen de aç bakalım.
Şöyle açılıp De Bruyne ve
Aç bakalım 82 var. O 91. 91'i geçebilir miyiz? Bir dakika. 91'i geçebilir miyiz?
Yok.
ah 91 De Bruyne.
Hayır.
Bence güzel puanlar var burada.
Evet.
Şimdi futbol ateşi ve
Bence de.
Aç
O 95 90 90
95, 94. Sen böyle aç bakayım biraz yavaş aç bakalım.
Şöyle açalım.
94, 94, 94, 94. Kim bu?
Havertz. Oh, oh, Tom,
96 bu kim?
ama 90
oh, Tanju.
Tanju 96.
Kral, kral.
ama o 90
Bak ne yazıyor burada? Kral Tanju diyor. Ne diyor burada?
Kral, kral.
96 diyor. Ver diyor. Ver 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 ver.
Evet, hemen hemen.
Evet meşhur Galatasaray'ın parçalı forması.
Tatsız Kral Tanju.
Evet. Ballack 93 88 TT.
Arkadaşlar futbol ateşinin böyle görüntülerini seviyor musunuz
Evet.
Ama orijinal kart görüntüsü de vermiş.
arkadaşlar?
Yani dönem kartı gibi. Yani yeni kart değil de sanki Tanju'nun o dönemin kart baskı kalitesi neyse o şekilde yapmış.
Evet. Çünkü bak biraz kalitesiz.
Evet.
Ve Balotelli
Mario Balotelli 86 Ramos.
93
91 var alıyor.
Ama 93'te.
Ama bunu bu da çok güzel.
Evet, Tori Icardi ile evet belki çıkar mı?
Toricardi ile yan yana harika.
Yok bitti. Çıkmaz daha.
Hmm.
Evet.
Yeni hologram.
Şöyle.
Rodrigo 88 90
90 Bruno Bruno Fernandes. Hadi bakalım bir yavaş bakalım. 85.
Wi-Fi şifresi.
Wi-Fi.
Evet şu Wi- bu kutuda şu çok çıkmaya başladı.
Evet arkadaşlar var mı şifresi?
O yüzden adını Wi-Fi şifresi koyduk
Çok Wi-Fi şifresi.
Evet.
arkadaşlar. Sürekli ismini söylemekten yorulduk. Bir daha çıkar mı artık? Yok artık deriz.
96 90 91
Oo, Rafael Leao ve ve Silva. Silva 96'ymış. Sende var mı 96 bakalım.
Böyle açıyorum. Zelenski.
87 yok be.
Ah.
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ver biraz da şöyle.
O şimdi geldik.
Evet arkadaşlar sizce kim kazanıyor? Bir yorumlara yazın bakalım.
Sayın arkadaşlar acaba kim kazandı?
Daha dur bitmedi.
Evet yani kim
Daha dur
Evet.
kazanıyor?
yarış bitmedi.
Kim, bence şu an sanki sen öndeymişsin gibi. Enes çünkü evet Berk'in
Ama atağa geçebilir ben kutularda.
O 449
sağ solu belli olmaz. 449
Maradona ile geçebilirim. Ve evet.
Yok.
Yok ver bakalım.
Çürella.
Cucurella.
Şöyle.
Evet. Hadi bakalım Zeki Çelik. Bu Zeki Çelik yani şu Quaresma bu kutuda çıkmadı bize.
Şuraya makarna var. Evet ama güzel efsaneler çıktı.
Evet. Bir Zeki Çelik daha. Bir Cucurella daha. Bakalım 340, 374. Cucurella burada en yüksek puana sahipmiş. Bak bakalım.
Açıyorum.
374'ü. Oo direkt direkt Figo efsaneyle aldın.
Figo.
Evet. Sanki böyle şu 2023'leri birer birer bölüştünüz. Evet. Ben ben dağıtayım onları.
Şimdi ver.
Hakkaniyetli olsun.
Ben daha ben çok güzel dağıtıyorum.
Evet. Şöyle hemen bir de öyle.
Şöyle
Evet.
az kalsın yırtılıyordu.
Önemli değil. Tamam.
Evet şöyle. O zaman hologramlardan başlayalım.
Direkt
Direkt alıyor 95.
Burada direkt. Aa Wi-Fi şifresi burada da çıktı.
Evet bu Wi-Fi şifresinden kaçış yok arkadaşlar.
Yani baba bunda bakmaya gerek yok. Altın her zaman alıyor kime çıkarsa.
Evet puan, puanı yüksek olmuş oluyor. Şöyle yapalım. Hadi bakalım.
79 83
Yine çıkar mı burada Wi-Fi şifresi?
Militao 85 ve 87 var.
83 var. Sen alıyorsun. Evet direkt sen alıyorsun. Hadi Berk.
Nkunku ve Mesut
Bir dakika. 81, 86 var mı?
Ve 81 88.
Geçen 80 Wi-Fi şifresi burada da çıktı.
Evet.
Her yerde var. Her kartta var. 88'de Van Dijk'le aldın.
Aldım. Şimdi bizim sevdiğimiz kutu.
Şimdi evet Enes de bizim çok sevdiğimiz Evet bir dakika bakalım var mı?
Ama cidden çok kaliteli bir kart ya.
Evet içinde bir tane kalmış E, Berk'cim. Şöyle al bakalım bunu.
Ben şöyle alayım hemen. Bunu da kendime vereyim.
Evet. O da sende kalsın. Bu bizim benim daha doğrusu Enes'te en çok sevdiğimiz şey seri arkadaşlar.
Kart. Açalım.
257.
Luis Diaz 239 alıyor.
257 239 Enes Berk aldı pardon. Bir dakika.
O 84.
84 var.
Ve 85 Cristiano Ronaldo.
Sen 5 var. O var ya yani şu bir puanla alıyormuş gibi oluyor. Ronaldo'nun bence 85 çok az ya. Bir 90 olması lazım ama yine kazandı. Olsun. Evet.
Evet.
Rice 83 80.
Forlan.
83 bir dakika aç bakalım. 83'ü geçen var. 95 var.
Of.
Ama bir şey diyeceğim. Fondant'a niye bu bu kadar düşük vermişler?
Ben bu dedim ya ne dedim bu kartın puanlamasını beğenmedim dedim. Kartı çok seviyoruz. Kart güzel. Hologramı çok kaliteli ama puanlaması kötü.
Evet şimdi Minecraft.
Hadi bakalım Minecraft'ta da puanlama var.
Evet Minecraft.
Minecraft'ta da puanlamanın en güzel yanı ne biliyor musun? Bütün kartlarla yarışabiliyorsun.
Evet bütün kartlar öyle.
Futbolcu aradığımızda mesela Minecraft Pokemon'larda yarışamıyorduk.
Brawl Stars.
Brawl Stars'ta ama burada Brawl Stars dedim Brawl Stars açtık değil mi? Açtık.
Aç.
Evet. Şöyle ver bakalım Berk, Enes Berk'cim. Şöyle
Al bakalım.
Şöyle.
hemen şöyle.
Şöyle kapatalım.
Kaç tane oldu?
Şöyle bir tane. Sende kaç tane var kardeşim?
1.
1, 2, 2.
O zaman al. O hologram. Şunu alacak.
Hologram mı? Tamam.
Tam eşit oldu.
Hadi bakalım.
Açalım.
O 90.
90 var.
90 yok.
80 var sende. Ben bakayım hologramı en son açacağım. Şöyle bu neymiş? Hologram ve yeni seri kartlar.
Hologramın nasıl olduğunu anlıyorsun. Onun rengi biraz daha koyu.
Evet.
Ve 93.
93.
84.
93 ile aldı
93.
Issız adam.
bu kim? Issız adam. Issız adamın puanı olur mu ya? Evet direkt aldı.
evet.
Ben açayım bakalım. Ben açayım bakalım. Bir dakika şöyle açıyormuşuz. Şöyle. Bu kimmiş?
Ve o çizmeli kedi.
Çift surat diyor. Adamın çift suratı var gerçekten.
Ha, çok komik.
Çok komik.
Nasıl buldunuz arkadaşlar bu kartı?
Arkadaşlar bu Minecraft'ı nasıl buldunuz ve bu adamı nasıl buldunuz? İlginç bir şeymiş. Çift surat gerçekten de ve çizmeli kedi. Evet arkadaşlar sizce kim kazandı? Yorumlara yazın. Videoyu iyi izleyen kişi muhakkak saymıştır. Enes kaç tane kart kazandı diye. Bir de biz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Oo.
Hmm, Belki yanlış sayabilir mi? Bir eksik bir artı. Bir dakika. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20'ye 29 fark çok fazla.
Ama arkadaşlar yani yanlış saymış da olabiliriz. Siz doğrusunu sayın.
Bakalım siz ne diyeceksiniz arkadaşlar? Doğrusunu siz söyleyin.
Evet.
Bekliyoruz bakalım.
O zaman bir dahaki
Bu.
Videoda görüşürüz.
videoda görüşürüz.
Abone olun, like atın arkadaşlar. Bir daha videoda görüşürüz.
Görüşürüz.